Ezber yaptın mı Handan? Ya sen Halime? Kösem? Zira hünkârımıza hesap vereceksiniz.
Yarın sabah sizi Gözyaşı Sarayı'na uğurlarken konuşuruz bunları.
Destur Sultan Ahmet Han Hazretleri.
Hoş geldin Aslan.
Hoş bulduk valide.
Çok merak ettim seni.
Gördüğünüz gibi gayet iyiyim. Döndüm artık.
Aslan torunumuz nihayet sağ salim döndü.
Ağalar. Sizlere bir müjdem var. Gözdem Raşa Hatun. Celali eşkıyası rehin almış meğer. O yüzden gizli gitmek zorunda kaldım.
Allah'ım çok şükür. İyi misin Hatun?
Merak etmeyin sultanım. Ben de torununuz da iyiyim. Allah'ın izniyle hünkârımıza bir şehzade vereceğim.
Amin.
Öyle zordu ki. Kadın başıma neler çektim. Lakin umudumu hiç yitirmedim. Sürekli dua ettim. Rabbim sesimi duydu da hünkârımız Hızır gibi yetişti. Kurtardı beni. Mahpeyker Hatun.
Kösem.
Hı. İşittim. Kızlar anlattı neler yaptığını. Yokluğumu fırsat bilmişsin. Lakin döndüm artık. Buradayım. Şehzadem de talihiyle, bereketiyle doğacak inşallah. Ve ben başhaseki olacağım. Hünkârımızın baş kadını.
Ne yaparsan yap hatun. Bir değil on şehzade doğursan fark etmez. Hünkârımızın kalbinde bir tek ben varım. Ve ben onun baş kadınıyım. Bunu da kimse değiştiremez.